Hepinize selam. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Niye bu kadar enerjik bir giriş yaptım gecenin ikisinde? Bugün sizlerle birlikte çok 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 sevdiğim bir konu hakkında konuşacağız. Belki de o yüzden böyle çok mutluyumdur. Bu arada size şunu göstermek istiyorum. Bunu da asamadım. Asınca tam arka planım olacak. İrem'in bana doğum günü hediyesi. İrem çok teşekkür ederim. Cansu birazcık şuralarını şey yaptı. Elini buraya bastı. Sonra buradan bu kızın üstüne bastı. Birazcık şey oldu ama yine de çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Ne videosu çektiğimi söylemiş miydim? Arkadaşlar bugün favori Netflix dizileri... Konuşamadım. Bugün favori Netflix... Ne? <laughs> Bugün favori Netflix dizilerimizden, dizilerimden bahsedeceğim. Size Netflix dizileri önereceğim ama illaki dur çıkma Netflix dedim diye. Bir dakika, aa, elim boyam. Netflix dedim diye bu dizilerin hepsi sadece Netflix'te değil, korsan olarak da izleyebilirsiniz. Benden duymadınız. Dizibox diye bir site var. Oradan da izleyebilirsiniz. Benden duymadınız. Neyse hadi o zaman başlayalım. İlk olarak Türk dizileriyle başlayacağım. Evet, Netflix sonunda, yani sonunda değil uzun bir zamandır Türklerle de dizi çekiyor. Türk ortakları da var. Türk iş ortakları. En sevdiğim iki tanesinden başlamak istiyorum önce. Listeme bakarak gideceğim telefonumdan. O yüzden babamın telefonuyla çekiyorum. Eski telefonuyla. Ama ilk olarak aklımdan hemen söylemek istiyorum. Birinci Türk yapım olarak favorim Atiye. Şuraya zaten fotoğrafını koyuyor olacağım arkadaşlar. Kapak fotoğraflarını. Hiç üşenmeden. Atiye gerçekten muhteşem bir dizi. Göbekli Tepe'de geçiyor olayı ve hani şu an size nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Böyle paralel evren ne ilginiz varsa muhteşem bir dizi. Çok seveceksiniz. Ve küçük böyle çıtırından bir sezonluk bir dizi şu anda. üç sezon sürecek dizi ve şu an üçüncü sezon çekimleri yapılıyor. üçüncü sezonda da final verecek dizi. Ee, her sezon yedi ya da sekiz bölüm olması lazım. Çok güzel. Benim favori Türk dizilerimden birisi. Mutlaka izleyin Netflix'te. Çok güzel. Ama ailelerinizle izlemeyin. Okey mi? Tamam. O zaman ikincisine geçiyoruz. İkinci favori dizim ise arkadaşlar Aşk yüz bir ya da Love yüz bir. Gerçekten vizyona girdiği anda ben diziyi izledim. Çünkü fragmanlarını görüyordum ve hani çok güzeldi. Lise dizilerine zaten ayrı bir sempatim var. O yüzden lise dizilerini izlemek istiyorsanız efsane bir dizi. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzda geçiyor galiba dizi. Hem geçmişi hem geleceği gösteriyor arkadaşlar. Böyle gelecekte kötü olaylar olmuş ama geçmişi gösteriyor. Böyle arkadaş grubu. Ee, Sinan, Kerem, Işık, Osman ve Eda. beş kişilik bir arkadaş grubu var. Bunların yaşadığı maceraları izleyeceksiniz. Okul müdürü var bir tane, Kıl. Adam bunları okuldan attırmak için elinden geleni yapıyor. İzleyelim ve görelim bakalım başarabilmiş mi okuldan attırmayı çocukları. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum.
Mükemmel bir dizi. Şu an size önereceğim, zaten benim izlediğim bütün diziler mükemmeldir size önerdiğim. Mutlaka bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü inanılmaz, çok güzel. Bunu da izleyin. Ve ailenizle de izleyebilirsiniz. O kadar açık saçık sahneler yok bunda. Ve şu anda izlemiş olduğum dizi, izliyor olduğum dizi The Umbrella Academy. Muhteşem bir dizi. Gerçekten çok güzel bir dizi. Ee, konusu yedi tane özel çocuk var. Ve bunlar aynı günde ayrı ayrı yerlerde doğuyorlar arkadaşlar. Ve bir tane adam bunları sahipleniyor ailelerinden. Ve Umbrella Academy diye bir okul açıyor. O okulda da bu çocukların özel güçleri meydana çıkıyor ve dünyayı hani kurtarmaya çalışıyor. Böyle yeni bir çağ oluşturacağını düşünüyor bunları evlat edinen adam. Ama bunlara isim verme tenezzülünde bile bulunmuyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş numara diye çağrılıyor bunlar hep. Ve hani çocuklar bundan nefret ediyor. En sonunda hepsi evden teker teker kaçıyor. Buraları size göstermiyorlar. Sonra bu babaları ölüyor. Ve bunlar yeniden birlikte toplanıyorlar evde babaları öldüğü için. Ondan sonra da başlarına gelenler geliyor. beş gün sonra dünyanın sonu gelecek ve siz bunu biliyorsunuz. Ne yaparsınız? Geleceğe giden çocuk bunu öğreniyor ve dünyanın sonunu engellemeye çalışıyor. Hepsinin özel gücü var. Birisi dışında. Belki o da ileride özel gücünü keşfeder. Daha bilmiyorum çünkü izlemedim. Neyse, diğer tavsiyemiz, diğer dizimiz. Bu arada ben bir tane daha böyle Netflix dizi tavsiyeleri diye bir video çekmiştim. Aynı dizileri koymak istemiyorum ama o şey, o video fazla izlenmediği için bilmiyorum, gidip onu yeniden izlemenizi istemiyorum. Belki oradan birkaç tane e, dizi daha koyarım buraya. Bilemiyorum yani. Neyse. Diğer önerim Chilling Adventures of Sabrina. Çok güzel gerçekten. Dizi yine efsane. Ee, şu şekildeki yarı cadı bir tane kız var. Bu kız hem dünyalı hem cadı. Oha, ne kadar açıklayıcı oldu. Neyse. Ee, bu kız e, böyle karar veremiyor bir türlü. Hani cadı mı olacak, dünyalı mı olacak? Dünyalı arkadaşları var, sevgilisi var ama cadı olan da halası ve kuzeni var. Babası da önceden cadıymış, annesiyle. Annesi insanmış. Bunlar bir yere gidiyorlarken ölmüşler. Ee, kız bir şeyden dolayı cadı olmak zorunda kalacak ve böyle dünyadan da kopamayacak. Onun maceralarını izleyeceksiniz. Gerçekten çok güzel bir dizi. Ama bölümler birazcık uzun. O yüzden beni birazcık açıkçası sıkıyor ve hani sürekli arka arkaya izlediğim bir dizi olmuyor. Sararsam bir kere oturup sarıyorum. Ya da böyle ara ara sıkıldım mı izlediğim bir diziden, hani seri olarak izlediğim bir diziden sıkıldım mı hemen bu Chilling Adventures of Sabrina'ya dönüyorum. Sonra gerçekten çok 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 severek izlediğim bir dizi var ve ikinci sezonun final sezonu olduğunu öğrendiğimde resmen yıkıldım. Hani yazı falan yazacaktım insanlara, lütfen hani yeniden üçüncü sezon çekin. Çünkü o kadar muhteşem bitti ki.
Zaten onlar da beklemiyormuş galiba. Netflix onay vermemiş sonra ve orada bitmiş dizi. Doğru telaffuz edebiliyorum, edebiliyor muyum bilmiyorum ama şuraya koyacağım zaten portresini. Portre. Güzelliğin portresi. Ee, Unstable, Unstable. Unstable diye bir dizi. Çok şişman, kilolu bir tane kız var ve bizim yaşlarımız, yani benim yaşlarımda on sekiz yaşında. Son sınıfa geldiğinde, hayır, başından nasıl ya anlatamadım. Hem sıfır yaşından on yedi yaşına kadar kız çok şişman. Sonra on sekiz yaşına gireceği zaman bir şey oluyor ve kız çok zayıflıyor. Bir olay oluyor. Şu an size onu anlatamam çünkü spoiler veririm. Sonra okulda popüler oluyor. Hoşlandığı çocuk bunu reddediyordu kiloluyken. Çocuk bundan hoşlanmaya başlıyor. Güzellik yarışmalarına katılıyor. Çok güzel ve yanındaki güzellik koçu var ya, benim favori karakterlerimden birisi. Kız ve bu ayrılmaz ikili oluyorlar sonunda. Muhteşem bir dizi. Gülmek, eğlenmek, gerilmek hepsi bu dizide, mutlaka izleyin. Diğer videomda, önceki videomda bahsettiğim dizilerden de bahsedeceğim şimdi birazcık. Onu izlemenizi istemiyorum. Çünkü o birazcık acemiceydi ve arkada ses vardı galiba, müzik. Onu izlemeyin. The Walking Dead benim vazgeçilmez dizim ve dokuzuncu sezonda da sezon finali vermiş galiba. Ben şu an beşinci sezondayım ve altıncı sezonda en sevdiğim karakterlerden birinin öleceğini öğrendim. Gerçekten içim acıyor. Çok acıyor içim. The Walking Dead de zombi salgınıyla ilgili bir dizi. Hani zombi falan yapmayın. Çünkü çok muhteşem bir dizi. Hepsi muhteşem şu an önerdiklerimin. Ama şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Diziyi izlediğiniz zaman mutlaka zombili rüyalar görüyorsunuz. Ben daha sabah evi zombilerin bastığını falan, onların kafasından öldürdüğümü falan gördüm. Ama gerçekten çok güzel, böyle nefes tutarak izliyorsunuz diziyi ve hani hmm, ne olur oraya gitme, orada zombi var falan oluyorsunuz. O yüzden gerilecekseniz izlemeyin ama gerilmeyi seviyorsanız mutlaka izleyin. Çok güzel. Bu diziyi zaten duyduğunuzu düşünüyorum. Çünkü hani herkes bu diziden konuşuyordur mutlaka. Arkadaş ortamlarında mutlaka bir tane bu diziden konuşan vardır. How I Met Your Mother. Bu kadar eğlenceli bir dizi olamaz. Hani o kadar böyle beni hiç deli gibi güldüren bir dizi olmadı. Ya da bir film ya da film oldu ama hani böyle izleyip de ha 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 dediğim çok azdır diziler. Bu dizi inanılmaz esprileriyle, oyunculuk yetenekleriyle, oyuncularının şipleriyle, yani çift, çift, çiftleriyle çok güzel. Gerçekten inanılmaz güzel. Dizinin konusundan bahsetmek gerekirse beş tane arkadaş var. Barney, Marshall, Lily, Ted ve Robin. Bunlar böyle otuzlu yaşlarında.
Arkadaş grubu. Sürekli böyle bir bara gidiyorlar ve orada içip işte bir şeylerden konuşuyorlar. Ondan sonra başlarına gelen komik olayları gösteriyorlar falan. Böyle yaşadıkları komik olaylar, Ted hayatın aşkını bulmaya çalışıyor ve o gruptakiler de ona yardım etmeye çalışıyor. Mutlaka izleyin. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Damgamı basarım şuraya pişman olmayacağınıza dair. Sonra bunu da mutlaka duymuşsunuzdur. Duymayan yoktur diye düşünüyorum. Riverdale diye bir dizi var. Hem gerilimli hem gerilimli. Gizem, polisiye seviyorsanız bu diziye bayılırsınız. Betty, Jughead, Archie, Veronica. Dörtlü bir arkadaş grubu var. Tabii ki başkaları da var. Bunlar işte kasabada olan gizemleri çözmeye çalışıyorlar. Sırları açığa çıkarmaya çalışıyorlar. Katil bulmaya çalışıyorlar falan. Çok güzel bir dizi. Polisiye seviyorsanız yine imzamı basarım. Kesinlikle bayılacaksınız. Bu dizinin pek bilindiğini düşünmüyorum. Ee, ama benim favori dizilerimden birisi. Fakat şu sıralar zaman ayıramıyorum izlemeye. Arrow. Yani D C karakterlerinden birisi Arrow. Belki biliyorsunuzdur ve çok güzel. Oynayan kişi zaten çok iyi oynuyor. Bütün herkes çok iyi oynuyor. Oliver Queen adında bir adam var. Bu adam çok çapkın. Yani çok çapkındı önceden. Sürekli işte bir o kıza bir bu kıza falan gidiyordu. Sonra bir tane tekne gezisinde tekneleri battı ve hayatta kalan tek kişi Oliver oldu. Babası da sırf Oliver yaşasın diye çocuğunun gözleri önünde kendisi intihar etti. Hani erzak bölünmesin, sadece o yesin ve yaşasın diye. beş yılın sonunda bu Oliver'ı bir adada buldular. Fakat bu ada bütün suçluların bırakıldığı bir adaydı. Yani her an herkes Oliver'ı öldürebilirdi. Orada bir sürü yeteneğe sahip oldu. Süper dövüşebiliyor. Süper işte böyle zekaya sahip falan, çok iyi. Sonra Oliver'ın babası Oliver'a bir tane intikam defteri vermişti. Hani şehirde Star City diye bir şehir var. Onun şehri. O şehirde kötü olan insanları öldürme kararı alıyor. Orada kötü insanların ismi yazıyor ve Oliver da diyor ki ben babam için bu insanları öldüreceğim. Her gece birisini öldürüyor. Saçma gelebilir şu an size. Ondan sonra ve geceleri hani Arrow oluyor. Green Arrow falan sonra. Okula insanları öldürüyor. Çok güzel ve çok heyecanlı. Ondan sonra ekibine başka kişiler dahil oluyor. Sonra öldürmekten vazgeçiyor. Sadece iyi insanlara yardım ediyor. Kötüleri e, hapse tıkıyor falan. E, bir şey söyleyecektim, spoiler'a girecek. İşte sabahları normal bir insan, geceleri ise e, Arrow. Çok güzel. Mutlaka izleyin.
Benim favori dizim How I Met Your Mother ve Elite. Gerçi buradaki bütün diziler benim favori dizim. Elite arkadaşlar çok muhteşem bir dizi. Yani ailenizin yanında izlemeyin. Ama çok güzel bir dizi. İspanyol bir dizi. Şey diye olabilirsiniz, hani ben de ilk başlarda rahatsız oluyordum. Hani İngilizce aksana alıştım, kulağıma tuhaf gelecek falan. Hayır, gerçekten çok iyi dizi. Hani diziyi izleyin. Ee, üç tane burslu öğrenci devlet okulundan süper lüks bir okula geliyorlar. Yani bizim bu Türkiye'deki bütün özel okulların birleşmiş olduğu bir okul düşünün. Çok güzel. Herkes çok zengin. Sonra işte bu okulda bir cinayet işleniyor ve bütün çocuklar sorguya çekiliyor. Sorgudaki zamanlar gösteriliyor ve öncede olanlar, önceki olan olaylar gösteriliyor. Hani sorguda seninle konuşuyor, sonra hafızasında o olay canlanıyor ve sen onu izliyorsun. Hani ne oldu, gerçeğini görüyorsun. Gerçekten kimin öldürdüğünü duyunca ben şok oldum ve gerçekten o çocuğa çok üzülüyorum. Çok seviyordum çünkü gerçekten üçüncü sezonda hiç iyi bitmedi sonu. İlk, ilk, ilk üç sezon benim favorim. Fakat dördüncü sezonda oyuncu kadrosunun yarısı çıkıyor arkadaşlar ve yeni insanlar geliyor. Ve ben hiç haz etmedim o insanlardan. Hani orada en sevdiğim oyuncuları çıkarıp bana böyle iğrenç oyuncuları sunamazsın kardeşim. Çok sinir ettiler beni ama yine de izleyeceğim. iki üç tane sevdiğim oyuncu kalmış, izleyeyim bari. Dördüncü sezonda son sezonu. Her sezon sekiz bölümden oluşuyor. Muhteşem bir dizi. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Neyse, çok mu uzattım? Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoların fazla böyle izleyeni olmuyor. Sude Alkış'ın videosunda duymuştum bunu ama gerçekten de fazla izleyeni olmuyor. Fakat ben izlediğim dizileri insanlara önermeyi ve bunun hakkında tartışmayı çok seviyorum. Lütfen önerdiğim dizileri izleyenler varsa bana D M'den yazsın ve o dizi hakkında konuşalım. Lütfen izlerseniz bana yazın, çok mutlu olurum. Bitirince de yazabilirsiniz, başlayınca da yazabilirsiniz. Konuşmayı çok izlerim. Videoyu beğenip like atmayı ve yoruma bir şeyler yazmayı, beğenip like atmak aynı şey. Beğenmeyi ve yorumlara bir şeyler yazmayı, video fikri bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Instagram adresim açıklama kısmında.